Arkadaşlar hepinize merhaba. Yine bir teknik analiz videosuyla beraberiz. En yüksek işlem hacmi gerçekleştiren hisse senetlerinin grafiklerine bakalım. Türk Hava Yolları'nda günlük bir grafik açtığımızda yine 12.30 TL seviyesi ön plana çıkıyor arkadaşlar. Hisse senedi 12.30 seviyesinin altında kapanış yapmadıktan sonra 13.65 seviyesine doğru hareketlilik beklenebilir. Dikkatle takip edilecek seviye 12.30 TL'nin kırılıp kırılmayacağı arkadaşlar. Daha fazla yorum yapılabilir mi? Bir de şöyle aşağıdan yukarıya doğru belki bir trend çizgisi çizilebilir. Yani arkadaşlar da bu trend çizgisini takip edebilirler. Trend çizgisi kırıldığında altında olmamakta fayda var arkadaşlar. Böyle trend çizgisini de belirginleştirelim. Böyle bir trend çizgisi de çekebilir isteyen arkadaşlar. Ama trend çizgisi çekecek durumda olmayan arkadaşlar için de 12.30 seviyesi önemli bir seviye olarak ön plana çıkıyor arkadaşlar. Emlak Konut Gayri Yatırım Ortaklığı için şöyle haftalık bir grafiğimiz vardı. Burada da kritik olan seviye 1.96 ile 2.01 TL aralığıydı. Bu bölge geçilmedikten sonra aşağı yönlü baskı devam edebilir arkadaşlar. 2.01'in üstüne atmadıkça veyahut üstüne bir kapanış yapmadıkça 1.78 desteğine doğru süzülebilir arkadaşlar. Dikkatli takip etmekte fayda var. Burada 200 haftalık hareketli ortalama var. Yaklaşık 1.96'dan geçiyor. Öncelikle 200 günlük 200 haftalık hareketli ortalamasını geçmesi gerekiyor. Ardından Fibo %50 seviyesi var. Bu bölge güçlü bir direnç bölgesi. Size dikkat etmişsinizdir. Bunun üstüne atmadıkça pozisyon olmayan arkadaşlar dikkatli olsunlar. Bu bölge geçildikten sonra stopla işlem yapılabilir arkadaşlar. Kendi risk algınıza kalmış. Asla ama asla yatırım tavsiyesi olarak almayın. Çünkü bir şeye yatırım yapmak için öncelikle kendi risk analizinizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. SASA yapalım. Günlük bir grafik açalım. Burada da 10.16 kritik seviyeydi. 10.16 seviyesinin altında günlük kapanış yapmadıkça 11.15 kanağına gider demiştik arkadaşlar. Nitekim de yaklaşık o civardan dönmüş. Gün içinde en yüksek gördüğü seviye 11.05 olarak ön plana çıkıyor arkadaşlar. Hareketli ortalamalar biraz aşağıda kaldı. Belki bir süre oyalanabilir. Ama 11.15 güçlü bir direnç bölgesi. Seviye geçilmedikçe yeni pozisyonlar almamakta fayda olabilir teknik anlamda arkadaşlar. Burası önemli teknik anlamda. 11.15 üstünde yeni alımlar için uygun olabilir. Ama ne şartıyla? Kesinlikle stop koymanız şartıyla. Stopsuz işlem asla ama asla yapılmamalı arkadaşlar. Onun dışında orta vadede 10.16 güçlü bir destek bölgesi, ardından da 10 TL yine destek olarak çalışabilir. Garanti Bank hissesi yapalım. Günlük bir grafik açtığımızda Artık Garanti Banka ezberlemiş olmalıyız. Ben birkaç şey daha ekledim. 50 günlük hareketli ortalama kırmızı olan bugün onun yine üstünde kaldı. 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde kalması olumlu. Fibo %38.6, pardon, Fibo %23.6 seviyesinin hafif altında kapattı. Bu kısmı önemli. 8.13 TL kritik bir seviye arkadaşlar. Seviyenin üstünde kapanış yapmadıkça yükseliş için konuşmak erken olabilir. Ama düşüş için de bir şeyler söyleyemiyoruz şu an için. 50 günlük hareketli ortalamasının üstünde kalmış, tutunmaya çalışıyor. 50 günlüğün altında kalırsa onu karşılayacak 20 günlük hareketli ortalama yaklaşık 7.95-96'lardan geçiyor. Seviye güçlü bir destek bölgesi arkadaşlar. Seviye kırılmadıkça hisse senedinde öncelikli hedef 8.13, ardından şuradaki 8.30 ve 8.99'a doğru bir hareket beklenebilir arkadaşlar. Şöyle bir de alttan gelen bir trend çizgisi çizdim sizler için. Daha orta vadede takip eden arkadaşlar için ise şu bölge, yani yaklaşık 7.86 destek olarak görünüyor. Orta vadede düşünen arkadaşlar için veyahut uzun vadede. Ama kısa vadede trade eden arkadaşlar için 50 günlük hareketli ortalama veyahut 20 günlük hareketli ortalamanın altında bir süre kenarda izlemekte fayda var. Şu an için hisse senedi ortada. Ortada hareket ediyor. Yukarı yönlü dönebilmesi için 8.13 seviyesini geçmesi gerekiyor. Ardından 8.30, 8.99'a doğru gidebilir arkadaşlar. Garanti Bank hissesiyle önceki analizlerimizde duruyor. Yine Garanti Bank hissesiyle ilgili. Onlara da bakabilir arkadaşlar. Başka bir şey diyebilir miyiz? Şu an için böyle arkadaşlar. 8.13 önemli bir seviye. O seviye bir geçilirse veyahut üstünde kapanışlar yaparsa bir müddet daha rahatlamış olacak hisse senedi. Aselsan hissesinde de günlük olarak bakacak olursak arkadaşlar 31.6 seviyesi aşağı doğru kırılmadıkça 33 hedefi duruyor hala. Yani şuradaki küçük çanağı tamamlamak. Bu çanağı tamamlarsa küçük çanağı ve ardından bunu katlamaya da giderse 1.5 TL gibi bir marj da burada vardı. Yaklaşık 34.5 35 civarında bir dirençle karşılaşabiliriz. Böyle küçültürsek şuralara kadar gidebilir arkadaşlar. Böyle 34.5'lara doğru, belki 34.6'lara doğru bir gidiş görebiliriz. Ama ne şartıyla? 31.6 kırılmasın. 31.6 kırılmasın. Ardından çanak tamamlansın ve çanağı katlasın. Teknik anlamda yukarı yönlü hareketlerde böyle bir şeyler beklenebilir. Yine de dediğim gibi stopsuz işlem yapmayın. Stopu yakın tutun arkadaşlar.
Teknik analiz size yardımcı bir enstrüman olarak kullanın arkadaşlar. Tamamen teknik analizde işlem yapmayın. Kendi risk algınızı yapın. Hiçbir pozisyon %100 hedefine ulaşacaktır diye bir şey yok arkadaşlar. Başka İşfin yapalım. İşfin'de de yaklaşık 3.83 önemli bir seviyeydi. Bu seviyenin altında kapanış yapmadıkça yani yeniden yukarı olabilir demiştik arkadaşlar. 3.83 aşağı kırılmadıkça olası hedefler 4.08 olarak görünüyor arkadaşlar. Bunun da üstünde 4.64 hedefine, yani çanak tamamlama hedefine gidebilir arkadaşlar. Mümkün mertebe teknik analiz yaparken basit düzeyde tutmaya çalışın. Karmaşık teknik analizlere girmemeye çalışın. Bazen görüyorum arkadaşlar, yok Elliott dalgaları yok, şunlar yok, bunlar yok. 10 tane hareketli ortalama, destekler, dirençler havada uçuşuyor. Kafanız karman çorman oluyor. Bu nedenle basit teknik analizler yapmaya çalışın. 3.83 aşağısına kapanış yaparsa kenarda beklemekte fayda var. Yeniden dönüp geçerse, üstüne atarsa, üstüne kapanış yaparsa yeniden alırsınız arkadaşlar. Teknik budur. Teknik size strateji yaparken yardımcı olur. Stratejiniz teknik analiz olmasın. Teknik analiz kurduğunuz stratejide sizlere yardımcı olsun. Bu kısmı da tamamladık. Tekfen yapalım. Günlük bir grafik bakalım. 15.45 yaklaşık Fibo %50 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu seviye aşağı kırılmadıkça veyahut şöyle yükseliş yönünde bir çizim yaptık arkadaşlar. Böyle bir çizgi çektik yukarıya doğru. Seviye aşağı doğru kırılmadıkça yön yukarı olabilir. Yukarı doğru 16.49'a doğru gidebilir arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru kırılmadıkça yön yukarıya doğru devam edebilir. 16.49 teknik anlamda olası hedef. Böyle yukarılardan gelen, dikkat ettiyseniz kırmızıyla gösterdiğimiz bir düşen trend çizgisi vardı. Ve onu kırdı. Şöyle daha net gösterebiliriz. Yukarı yönlü kırdı arkadaşlar. Bir test etti ve yeniden yukarıya doğru hareketine devam edebilir. Dikkatli takip edelim. Şu 15.45 seviyesinin altında kapanış yaparsa kısa vadede trade eden arkadaşlar için stop. Uzun vadede trade eden arkadaşlar için ise şu 15.10 önemli bir destek bölgesi arkadaşlar. 15.10 aşağı kırılmadıkça belki gıdım gıdım, belki daha da hızlı 16.49 ardından 17.96'ya doğru temel haber akışları da gelirse hızlanabilir Tekfen hissesi. Takipte kalınabilir arkadaşlar.
Petkim küçük yatırımcının belki de çok yorulduğu bir hisse senedi. Petkim'de de artık şöyle biraz şunu şöyle çekelim. Küçültelim şöyle. Fibo seviyemizi belirleyelim. Yaklaşık Fibo %78.6 seviyesinden tutunamadı arkadaşlar. Ben burada tutunabilir mi diye bakıyordum. 3.92'nin üstünde kalabilseydi hisse senedi hedefi 4.27 olabilirdi teknik anlamda. Bugün 3.92'nin altında kapanış yaptı. Sonraki gün gelecek mumu da takip etmekte fayda var arkadaşlar. Sonraki günde 3.90'ın altında kapanış yaparsa artık olası 3.86 ve ardından yeniden 3.65 seviyesine doğru süzülme olabilir. Ama bir sonraki kapanışı görmekte fayda olabilir arkadaşlar. Teknik anlamda mum analizi yapacak olursak bir sonraki siyah mumda belki stop olmakta fayda olabilir. Ama yeniden dönüp yukarı doğru giderse de veyahut üstüne kapanış yaparsa 3.92'nin olası dalgayı takip etmek için 4.20'ye doğru olacak dalgayı takip etmek için trend olmakta fayda olabilir arkadaşlar. Bugünlük teknik analiz bu kadar olsun arkadaşlar. Ben hepinize borsa yolunda başarılar dilerim. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sorunuz varsa da yorumlar kısmına yazın. Ben takipçilerden çok memnunum açıkçası. Bu hisse senedi alınır mı? Bu hisse senedi nereye gider? Veyahut nerede satmalıyım gibi salak saçma sorular sormadıkları için hepsine teşekkür ederim. Teknik analiz hisse senedinin hangi fiyata %100 gidip gidemeyeceğini bilemez. Teknik analiz sizin olasılığınızı arttırır. %50'yi belki 55 yapar, belki 60 yapar yön tahmin etme konusunda ama asla ama asla %100 hedef veremez. Bu nedenle teknik olarak diyelim ki hedefi 9 lira, 9 liraya gidecek dendiğinde %100 o hedefe gitmesi beklenemez. Çünkü bazı insanlar 9 olmadan 8.90'da satabiliyor. Yahut İpek 9 olmadan 8.95'te hisse senedini verebiliyor. Bu nedenle teknik analiz kullanırken sadece yardımcı olarak kullanın. Sevdiğiniz, beğendiğiniz bir hisse senedi varsa, sahip olmaktan memnun olduğunuz bir hisse senedi varsa onu aldıktan sonra teknik analizi yardımcı olarak kullanmaya çalışın. Teknik analize göre sadece ama sadece teknik analize göre hisse senedi almak profesyonel değilseniz size zarar getirebilir. Çünkü satamazsınız. Teknik olarak hisse senedini alırsınız ama teknik olarak satmanız çok zor olur.
Bu nedenle bir robot gibi yahut uzun zaman emek vermiş bir profesyonel gibi trade edemeyeceğinizi düşünüyorsanız sevdiğiniz, beğendiğiniz, güzel işler yapan, sahip olmaktan mutlu olduğunuz bir firmanın hisse senedini alabilir ve teknik seviyelerle de bunu destekleyebilirsiniz. Teknik analiz bu konuda size yardımcı olur. Ama sadece teknik analiz kullanarak yeni başlayan arkadaşlar başarılı olmayı beklemesinler. Çok zor bir süreç. Gerçekten profesyonel olmanız gerekiyor. Teknik anlamda hisse senedi sat dediğinde gözünün yaşına bakmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu kısım çok önemli. Çünkü tüm takipçilerim gerçek anlamda önemli sorular sorsa da arada bir de olsa böyle hisse senedinde ne yapacağını bilemeyen, alayım mı satayım mı gibi bazen sorular da çıkabiliyor. Çok şükür gittikçe azaldı o sorularda. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Özellikle yorum yazarken hisse senedini alayım mı satayım mı'den ziyade olası hedefler, olabilecek hedefleri sorarsanız veyahut teknik anlamda bir çizim yaptıysanız çok güzel yorum yapan arkadaşlar var. Çizimlerini gönderen arkadaşlar oluyor. Yorumlar kısmına bırakan arkadaşlar oluyor. Ben açıkçası yorum yapan arkadaşlardan da çok şey öğrendim. Hepsine de ayrıyeten teşekkür ederim. Bu şekilde umarım takipçileri de tutturduğumuz bu kalite seviyesini her daim arttırabiliriz. Bu seviyede tutabiliriz. Çünkü teknik analizin basit bir şekilde izah edilebileceğini göstermek için açıkçası ben bu kanalı açmaya çalıştım. Teknik analiz anlatmama rağmen teknik analizin her şey olmadığını göstermek için açtım. Özellikle sohbet kısmını da son kısma koyuyorum arkadaşlar. Dinlemek istemeyen arkadaşlar sadece kendi hisse senetlerinin analizlerine bakıp gidebilirler. Bu kanalın açılış amacı dediğim gibi teknik analizle ilgili açıklamalar yapmak en basit düzeyde, ama yatırım işinin sadece teknik analiz olmadığını da göstermek. En önemlisi güçlü bir psikoloji. Eğer sağlam iradeniz yoksa, psikolojiniz yoksa asla ama asla trade edemezsiniz. Zorlanırsınız. Sermaye yönetimi çok önemli. Risk analizi çok önemli. Risk yönetimi herkese öyle. Bunların hepsi hisse senedi alırken çok çok önemli şeyler arkadaşlar. Belki de teknik analiz sadece %10'u %15'idir. Geri kalan kısmı ise risk yönetimi, sermaye yönetimi ve psikolojidir arkadaşlar. Bugünlük de analiz kısmımız bu kadar olsun. Dediğim gibi hepinize ben borsa yolunda başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.